Merhaba Koç burçları ve yükselen koçlar, hoş geldiniz. Ben Sitare ve bu videoda Kasım ayını konuşacağız. Ve Kasım ayında iki tane önemli olayımız var. Bir tanesi on beş Kasım'daki yeni ay, diğeri de otuz Kasım'daki ay tutulması. Biliyorsunuz tutulmalar zaten uzun süreli hayatımızda etkili oluyorlar ve artık otuz Kasım'daki tutulmadan sonra iki bin yirmi bir yılında artık İkizler ve Yay aksındaki tutulmalar yoğun bir şekilde gündemimizde oturmuş olacak. Şimdi e, bu tabii ki e, bu tutulma, İkizler Burcu'ndaki bu tutulma otuz Kasım'daki bir ay öncesinden etkisini sürdürmeye e, başlayacaktır ve iki bin yirmi birin biraz ayak seslerini duymuş olacak, olacağız açıkçası. Yani bize neler getirecek, neler götürecek, e, nelerle daha çok haşır neşir olacağız koca bir sene boyunca onlara bir e, bakmış olacağız. Yani iki bin yirmi bir yılı boyunca daha çok e, eğitim, iletişim ve yayıncılık, medya, akademik konular, uluslararası konular, yabancılarla ilgili mevzular, belki yazmak, çizmek ve bununla birlikte yakın çevrenizle olan ilişkileriniz, ticari konular, teknik işler ve belki kısa yolculuklar, kardeşlerle ilgili mevzular bu sene iki bin yirmi bir yılı içerisinde daha fazla haşır neşir olacağınız konular ve zaten biz bunu sık sık konuşacağız. Ama otuz Kasım'da da bunların en önemli kısımlarını, yani başlangıcını artık yavaş yavaş hissedeceksiniz. Biraz daha olaylar sizin için en azından bu konularla ilgili kolaylaşabilir veya bilinçaltınızda daha böyle hülyalı, daha böyle romantik olaylara bakıyor olabilirsiniz veya tam öngöremediğiniz konular gündeme geliyor olabilir. O yüzden daha akıllıca yaklaşmanız gerekecek. Özellikle otuz Kasım'daki dolunay için söyleyebilirim bunu. Yani bunu sadece otuz Kasım'daki konular için düşünmeyin. Yani koca bir Kasım ayı içerisinde iletişim, eğitim, teknik konular, ticari konular, yabancılar, akademik konular, medya ile ilgili konularda dikkatli olun diyoruz. Ve hatta iki bin yirmi bir yılı boyunca da bunlar hep etkili olmaya devam edecek. Biraz daha böyle kafa karışıklıkları, hülyalı olduğunuz konular, netleşmediğiniz durumlar belki, tam öngöremediğiniz mevzular, kafanızın altında bunları çok da göremediğiniz, yani nasıl yöneteceğinizi bilemediğiniz noktalar olabilir. Fazla, gereğinden fazla olaylara romantik veya hülyalı bakıyor olabilirsiniz. Biraz daha gerçekçi yaklaşmanız gerekebilir belki ve önemli anlaşmalar imzalarsanız bunlarla ilgili de iyi bir gözlemci bulun veya avukat bulun ve tek başınıza böyle sıkı yerlerde yol almayın derim. Çünkü hem olumlu hem uyumlu, belki daha geleceğe atılım yapacağınız işler olacak ama bunlarla birlikte bunlarda biraz daha böyle faka basacağınız noktalar zaman zaman olabilir. Hepsinde olacak diye bir kaydı yok ama dikkat edilmesi gereken nokta bu tutulmalardaki konu biraz daha bu.
Şimdi e, Merkür zaten e, ayın başında terazide, on birinden sonra Akrep'e geçiyor. E, bunları zaten haftalıklarda daha fazla konuşuruz. Çok fazla böyle sizi e, hani enterese edecek konu aslında on beş Kasım'da yeni ay. Bu konu sizin demek ki e, krizde olduğunuz konuları daha fazla ön plana çıkartabilecek konular gündemde. Yani kriz yönetimi çok önemli. Eşin ortağın parası, e, bankadaki paralar, belki kredi çekersiniz, belki mirasla ilgili mevzular olabilir. Böyle aile içerisindeki krizleri yönetmeniz gerekebilir. Konuşmalar, iletişim, kendinizi ifade ederken biraz e, konuları nasıl söyleyeyim, iğneleyici yaklaşabilirsiniz. Veya konuşmalar veya da ticari konular, teknik konular size biraz daha kriz getirebilir. Buradaki başlangıçlar sizi birazcık daha yorabilir, zorlayabilir. Ve e, toplum önünde görüldüğünüz yerde zaten büyük, önemli bir güç olma veya yöneticilerinizle ilgili olan ilişkilerinizde bazı e, gerginlikler, zorlanmalar oluyor olabilir. Şimdi bu, bu dönemde, bu yeni ay döneminde özellikle bu konularla ilgili birazcık daha dikkatli olmanız, para ve ilgili ilişkileri yönetmekle ilgili sıkıntılar olabilir veya karşınızda eşiniz, ortağınızla ilgili konularda onların hayatında biraz daha baskı e, yaratan şeyler varsa bunlardan siz de etkileniyor olabilirsiniz. Ve bu tabii ki yani krizde olan konuyu direkt sanki sizin e, kucağınızda yaşıyormuşsunuz gibi bir durum var. Yani sanki olay belki dışarıda olabilir, başkasını da etkiliyor olabilir. Ama siz bu konudan inanılmaz derecede etkileneceksiniz. Kişisel olarak etkileneceksiniz, karakter olarak, gündelik hayatınızla ilgili buradaki yeni başlangıç veya yeni konu neyse, bu krizli konu veya dönüştüren konu, gizli konu neyse siz bunu böyle e, biraz da işler sanki sıkışıyormuş gibi kucağınızda hissedebilirsiniz. Bu yüzden bu on beş Kasım'daki yeni ay biraz böyle krizli ve bu krizleri yönetmek size düşecek kısacası. Ve e, burada ki ikinci bir e, mevzu, Venüs Akrep Burcu'na geçecek yirmi bir Kasım'dan sonra. Demek ki bu Kasım ayı e, şeyler için, yani Akrep konusu, yani sizin için özellikle ilişkilerin, konuşmaların, yeni başlangıçların, kadın erkek ilişkilerinin veya kendi kişisel karakteristik konularla ilgili biraz daha kriz, stresli geçeceğini ve bu maddi konularda da akıllıca davranmanız gerektiğini söylemeliyim açıkçası. Ve otuz Kasım'daki dolunay hakkında da zaten çok da ayrıntılı konuştuk diye düşünüyorum. Zaten bu e, ay tutulmasından yani bahsediyorum. E, burada yoğun bir e, yani bu tutulmalar iki bin yirmi bir içerisinde zaten bu konuları çok fazla gündeminizde taşıyacaksınız. Özellikle bu ay tutulması sizin için eğitim, iletişim, konuşma, kendinizi ifade etmek, zihinsel süreçler, ticari, teknik konularla ilgili çok daha önemli gündemleri hayatınızda koyuyor. Bununla birlikte bunları birazcık krizli yaşıyor olabilirsiniz. Çok yönetmekte veya bununla ilgili konular biraz sizi rahatsız ediyor, hasta ediyor gibi durumlar olabilir.
Yani çok zorlu değil aslında ama gene de çok daha hafif geçecek gibi de durmuyor. Gündemimiz zaten Mars Retrosu ve Jüpiter, Satürn, Plüton'un birleşiminden dolayı gayet sert tarafları var. Bunlar birazcık daha belki Ekim ayından bir tık daha rahat geçirebiliriz diye umut ediyorum. Kendinize iyi bakın, güzel bir ay olsun. Öptüm hepinizi, bay bay.